Anebey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Altus bulaşık makinesi programın bittiğini nasıl anlarız sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Altus bulaşık makinesinin programın sona erdiğini anlamak için kadın makinenin sesli sinyallerini dinlemektir. Genellikle program tamamında bip sesi çıkmaktadır. Yani siz burada aslında Altus bulaşık makinesinin bip sesini duyduğunuz takdirde bu programın tamamlandığı yani bitti anlamına gelmektedir. Bu ses işte e, yıkamanın e, tamamlandığı aşamada e, karşımıza gelecektir. E, bu sayede Altus bulaşık makinesinin tüm işlemlerini tamamladığı anlamında e, olmaktadır. E, bunun için e, sinyalleri de tabii ki kontrol edebilir. E, bu sayede Altus bulaşık makinesinin programının bittiğini rahatlıkla anlayabilir ve öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz hoştan beğen butonuna takmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.